Merhaba değerli dostlarım. on sekizinci Mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bu mektup üç mühim meseledir. Birinci mühim mesele. Fütuhat-ı Mekkiye sahibi Muhyiddin İbni Arabi, Kuddise Sirruh ve İnsan-ı Kamil adlı meşhur kitabın sahibi Seyyid Abdülkerim Kuddise Sirruh gibi meşhur evliya yerkürenin yedi tabakasından Kaf Dağı'nın arkasındaki Arz-ı Beyza'dan ve Fütuhat'ta Meşmeşiye denilen hayret verici şeylerden bahsediyor. Bunları gördük diyorlar. Acaba dedikleri doğru mudur? Eğer doğruysa nasıl olabilir? Çünkü bu bahsedilenler yeryüzünde yoktur. Hem coğrafya ve bilim onların bu dediklerini kabul etmiyor. Doğru değilse bu zatlar nasıl veli olabilir? Böyle gerçek dışı ve hakikate aykırı şeyler söyleyen nasıl hakikat ehli kabul edilebilir? El cevap. Onlar hak ve hakikat ehlidir, veli ve şuhud ehli, yani gayb alemini ve kainatın sırlarını Allah'ın izniyle gören zatlardır. Gördüklerini doğru görmüşler fakat her şeyi kavramaktan uzak şuhud halinde gördüklerinden ve rüyadaki gibi gördüklerini kendileri tabir edip hüküm verecek durumda olmadıklarından söyledikleri kısmen yanlıştır. Rüyadaki adam rüyasını tabir edemediği gibi şu kısım keşif ve şuhud ehli de o haldeyken gördüklerini kendileri tabir edemezler. Onları tabir edecek olan asfiya denilen peygamber varisi ve hakikati delilleriyle bilen zatlardır. Elbette o kısım şuhud ehli de asfiya makamına çıktıkları zaman kitap ve sünnetin irşadıyla yanlışlarını anlar, düzeltirler ve düzeltmişlerdir. Şu hakikati izah edecek bir temsil hikayeyi dinle. Bir zaman kalp ehli iki çoban varmış. Tahtadan bir kaseye süt sağıp yanlarına koymuşlar. Kaval tabir ettikleri düdüklerini o süt kasesinin üzerine uzatmışlar. Biri uykum geldi deyip yatmış, bir müddet uyumuş. Öteki çoban yatağına dikkat etmiş, görmüş ki sinek gibi bir şey onun burnundan çıkıp süt kasesine bakıyor, sonra kavalın içine giriyor. Öbür ucundan çıkıyor ve bir gevenin altındaki deliğe girip kayboluyor. Bir zaman sonra o şey dönmüş, tekrar kavalın içinden geçerek yatanın burnuna girmiş. Çoban uyanmış, demiş ki, arkadaş, acayip bir rüya gördüm. Diğeri cevap vermiş, Allah hayır etsin, nedir? O da anlatmış, sütten bir deniz gördüm, üstünde hayret verici bir köprü uzanmıştı. O köprünün üstü kapalı, pencereliydi. Köprüden geçtim, bir meşelik gördüm ki başları hep sivri. Onun altında bir mağara vardı. İçine girdim, altın dolu bir hazine buldum. Acaba tabiri nedir? O rüyadayken uyanık olan arkadaş demiş ki, Gördüğün süt denizi şu tahtadan çanaktır. O köprü şu kavalımızdır. Başı sivri meşelik şu gevendir. O mağara da şu küçük deliktir. İşte kazmayı getir, sana hazineyi de göstereyim. Kazmayı getirmiş, o gevenin altını kazıp dünyada ikisini de mutlu edecek kadar altınları bulmuşlar. İşte uyuyan adamın gördüğü doğrudur, doğru görmüş fakat rüyadayken kavrayışı sınırlı olduğu için onu tabir edecek vaziyette olmadığından, madde alem ile manevi alemi birbirinden ayıramadığından verdiği hüküm kısmen yanlıştır. Bu yüzden ben hakiki maddi bir deniz gördüm der fakat o sırada uyanık olan adam misal alemiyle maddi alemi ayırabildiği için arkadaşın rüyasını tabir edebilecek durumdadır ki gördüğün doğrudur fakat hakiki deniz değil, belki şu süt kasemiz senin hayalinde deniz gibi olmuş, kaval da köprü gibi görünmüş vesaire demiştir. Demek ki maddi alemle ruhani alemi birbirinden ayırmak gerekir. Birbirine karıştırılırsa hükümler yanlış görünür. Mesela senin dar fakat dört duvarını kaplayacak dört büyük ayna konulmuş bir odan olsun. İçine girdiğin vakit o dar odayı bir meydan kadar geniş görürsün. Eğer odamı bir meydan kadar geniş görüyorum dersen doğru söylemiş olursun. Fakat odam bir meydan kadar geniştir diye hükme varırsan yanlışa düşersin. Çünkü misal alemini hakiki alemle karıştırmış olursun. İşte bazı keşf ehli zatların yer kürenin yedi tabakasına dair kitap ve sünnetin terazisiyle tartmadan bildirdiği tasvirler yalnız coğrafya gözüyle görünen maddi vaziyetten ibaret değildir. Mesela demişler ki, yeryüzünün bir tabakası cin ve ifritlerindir. Binlerce sene genişliğindedir. Halbuki o hayret verici tabakalar çevresi bir iki senede dolaşılabilen yer küremize sığmaz, yerleşemez. Fakat mana aleminde, misal aleminde, berzah ve ruhlar aleminde yer küremizi bir çam ağacının çekirdeği hükmünde farz edersek, ondan meydana gelen ve surete bürünen misali ağaç ve çekirdeğe nispeten koca bir çam ağacı kadar olur. Bu yüzden gözü manevi alemlere açık bir kısım zatlar, ruhani yolculuklarında yerkürenin bazı tabakalarının misal aleminde çok geniş olduğunu, binlerce senelik bir mesafe tuttuğunu görüyorlar. Gördükleri doğrudur fakat misal alemi görünüşte maddi aleme benzediği için iki alemi birbirine karışmış gibi görüyor, öyle tabir ediyorlar. Maddi aleme döndükleri vakit gördüklerini Kur'an ve sünnetin terazisiyle tartmadan, aynı yazdıklarından bunlar hakikate zıt kabul ediliyor.
Nasıl ki büyük bir sarayın ve bahçenin misali varlıkları küçük bir aynaya sığar, aynen öyle de maddi alemin bir senelik mesafesine binlerce sene genişliğinde misali varlıklar ve manevi hakikatler sığabilir. Netice şu meseleden anlaşılıyor ki şuhud derecesi gayba iman derecesinden çok aşağıdır. Yani yalnız manevi alemde gördüklerine dayanan bir kısım velilerin sınırlı kavrayışla yaptıkları keşifler, peygamber varisi olan asfiya ve muhakkiklerin kendi gördüklerine değil Kur'an'a ve vahye dayanarak gayba ait fakat daha saf, kuşatıcı iman hakikatlerine dair verdikleri doğru hükümlere yetişemez. Demek bütün hal ve keşiflerin, zevk ve müşahedelerin ölçüsü kitap ve sünnettir. Mihenkleri kitap ve sünnetin mukaddes düsturları ve hakikati delilleriyle bilen asfiyanın yanılmaz sezgileriyle buldukları kaidelerdir. İkinci mühim mesele, soru. Vahdeti vücut çokları tarafından en yüksek makam kabul ediliyor. Halbuki velayeti kübrada yani en yüksek velilik mertebesinde bulunan başta dört halife olmak üzere sahabede, başta Hamse-i Ali Aba olmak üzere Ehl-i Beyt'ten gelen imamlarda ve başta dört mezhep imamı olmak üzere müçtehitler ile tabiinde böyle bir meşrep açıkça görülmemiş. Acaba onlardan sonra gelenler daha mı ileri gitmiş, daha mükemmel, büyük ve geniş bir yol mu bulmuşlar? El cevap. Haşa! Peygamberlik güneşi Efendimizin aleyhissalatü vesselam en yakın yıldızları ve varisleri olan o asfiya zatlardan daha ileri gidebilmek hiç kimsenin haddi değil, elbette büyük ve geniş yol onlarındır. Vahdeti vücut ise bir meşreptir, bir haldir ve noksan bir mertebedir. Fakat zevkli ve neşeli olduğundan manevi yolculuklarında o mertebeye girenlerin çoğu çıkmak istemiyor. Orada kalıyor, onu en son mertebe zannediyorlar. İşte şu meşrepte olan, eğer maddiyattan ve vasıtalardan sıyrılmış, sebepler perdesini yırtmış bir ruh ise, kendinden geçip dünyayı unuturcasına manevi alemleri seyredebiliyorsa, vahdeti vücuttan değil belki vahdeti şuhuttan doğan, ilimle değil halle ilgili bir vahdeti vücut olan bir kemal, bir makam kazandırabilir. Hatta Allah hesabına kainatı inkar etmek derecesine varabilir. Fakat sebeplerin içine dalmış ve maddiyatla meşgul ise vahdeti vücut demesi kainat hesabına Allah'ı inkar etmeye kadar gider. Evet, büyük ve geniş yol sahabe, tabi'in ve asfiyanın yoludur. Hakaikul eşyai sabitetun cümlesi onların genel kaidesidir ve Cenab-ı Hakk'ın leyse kemislihi şeyun Ayetin ifade ettiği mana üzere hiçbir şeyle benzerliği yoktur. O mekan içinde yer kaplamaktan ve bölünmekten münezzehtir. Varlıklarla alakası yaratıcılığıdır. Varlıklar vahdeti vücut yolunda gidenlerin dediği gibi vehim ve hayal değildir. Görünen şeyler de Cenab-ı Hakk'ın eseridir. Heme os değil, heme ezostur. Yani her şey o değil, her şey ondandır. Çünkü kadim olmayan, sonradan meydana gelen şeyler o kadim zatın bizzat kendisi olamaz. İki temsille şu meseleyi anlamayı kolaylaştıracağız. Birinci temsil, mesela bir padişah var. Onun adil, hakim ismiyle bir adliye dairesi bulunur. O ismin cilvesini gösterir. Padişahın bir başka ismi halifedir. Din işleri ve ilmiye daireleri o ismin mazharıdır. Bir de başkumandan ismi vardır. Padişah askeri dairelerde o isimle faaliyet gösterir. Ordusu o ismin mazharıdır. Şimdi biri çıksa dese ki, şu padişah yalnız adil bir hakimdir, adliye dairesinden başka dairesi yok. O vakit mecburen adliye memurları içinde hakiki değil farazi bir surette din işleri dairesindeki alimlerin vasıflarına ve hallerine sahip, gölge mahiyetinde ve hayali bir tarzda hakiki adliye dairesine tabi bir din işleri dairesi tasavvur edilir. Askeriye dairesine ait hal ve muamelelerin de yine farazi bir şekilde o adliye memurlarında bulunduğu varsayılıp hakiki olmayan bir askeri dairesi tasavvur edilir ve bunun gibi. İşte şu halde padişahın hakiki ismi Adil Hakim'dir ve asıl hakimiyeti adliyedeki hakimiyettir. Halife, başkumandan, sultan gibi isimleri hakiki değil itibaridir. Halbuki padişahlığın mahiyeti ve saltanat hakikati hakiki olarak bütün isimlerin varlığını gerektirir. Hakiki isimler ise hakiki daireleri ister ve lazım kılar. İşte uluhiyet saltanatı Rahman, sonsuz rahmeti bütün varlıkları kuşatan, Rezzak, rızık veren, Vehhab, bağışı pek bol, Hallak, yegane yaratıcı, Faal, icraatı sürekli olan, Kerim, sonsuz iyilik ikram sahibi onurlandıran, Rahim, hususi rahmet ve merhameti pek bol olan gibi pek çok mukaddes ilahi ismi hakiki olarak gerektiriyor. O hakiki isimler de hakiki aynaları istiyor. Şimdi vahdeti vücut yolunda gidenler madem la mevcude illahu der, eşyanın hakikatini hayal derecesine indirir. Cenab-ı Hakk'ın vacibül vücut, mevcut, vahid ve ahad isimlerinin hakiki cilveleri ve daireleri vardır. Belki aynaları ve daireleri hakiki değil, hayali hatta yoklukla ilgili olsa onlara zarar vermez. Belki o hakiki mevcudun aynasında varlık rengi bulunmazsa o ayna daha saf ve parlak olur fakat vahdeti vücut meşrebinde Rahman, Rezzak, Kahhar, Cebbar, Hallak gibi isimlerin tecellileri hakiki değil itibari oluyor. Halbuki o isimler mevcut ismi gibi hakikattir, gölge olamaz, asıldır, tabi olamaz. İşte sahabe ve asfiyanın müçtehitleri ve ehli beyt imamları hakaikul eşyai sabitetun derler ki, Cenab-ı Hakk'ın bütün isimleriyle hakiki tecellileri vardır. Her şeyin onun var etmesiyle geçici bir varlığı mevcuttur. O varlık gerçi vacibul vücuda nispeten gayet zayıf ve kararsız bir gölgedir. Fakat hayal ve vehim değildir. Cenab-ı Hak Hallak ismiyle var ediyor ve o varlığı devam ettiriyor. İkinci temsil. Mesela şu odanın dört duvarında dört tane boy aynası bulunsa, her ne kadar şu oda öteki üç aynayla beraber her bir aynanın içinde resmedilse de, her ayna eşyayı kendi mahiyetine ve rengine göre gösterir. Kendine has misali bir oda hükmündedir. İşte şimdi iki adam o odaya girse, biri tek bir aynaya bakar, der ki her şey bunun içindedir. Başka aynaları ve o aynaların içindeki suretleri işittiği vakit, işittiklerini o tek aynadaki iki derece gölge olmuş, hakikati küçülmüş, değişmiş aynanın küçük bir köşesinde gördükleri kabul eder. Hem der ki ben öyle görüyorum, demek ki hakikat böyledir. Diğer adam ise ona şöyle der, evet sen görüyorsun, gördüğün doğrudur fakat işin aslında hakiki sureti öyle değil. Senin dikkat ettiğin ayna gibi daha başka aynalar var. Gördüğün kadar küçücük gölgenin gölgesi değiller. İşte Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin her biri ayrı ayrı birer ayna ister. Mesela Rahman ve Rezzak hakiki, asıl oldukları için kendilerine layık rızka ve merhamete muhtaç varlıkları gerektirirler. Rahman nasıl hakiki bir dünyada rızka muhtaç gerçek canlıları isterse, Rahim de aynı şekilde hakiki bir cenneti ister. Eğer yalnız mevcut, vacibul vücut ve vahid-i ehad isimleri hakiki, öteki isimler ise onların içinde birer gölge kabul edilirse, bu o isimlere karşı bir haksızlık hükmüne geçer. İşte şu sırdandır ki, büyük ve geniş yol elbette en büyük velilik mertebesine sahip olan sahabenin, asfiyanın, tabiinin, ehli beyt ve müçtehid imamların yoludur. Onlar doğrudan doğruya Kur'an'ın birinci tabaka talebeleridir. Üçüncü mesele, felsefe ve akılla halledilemeyen mühim bir mesele. Külli yevmin huve fî şe'n fe'alun lima yurid. O her an yeni tecellilerle iş başındadır. Rahman suresi yirmi dokuz. Dilediği her şeyi yapandır. Buruç suresi on altıncı ayet. Soru: Kainattaki aralıksız devam eden şu hayret verici faaliyetin sırrı ve hikmeti nedir? Neden şu hareket eden şeyler durmuyor, daima dönüp tazeleniyor?
El cevap. Bunun hikmetinin izahı bin sayfa ister, öyleyse izahı bırakıp gayet kısa bir özetini iki sayfaya sığıştıracağız. Nasıl ki bir şahıs yaratılışının gereği veyahut topluma ait olan bir vazifeyi yapsa ve o vazife için hararetli bir şekilde çalışsa, elbette dikkat eden anlar ki ona şu vazifeyi gördüren iki şeydir. Birincisi o vazifeye ait neticeler ve faydalardır ki buna ille-i gaye, yani elde edilmesi için çalışılan esas gaye denir. İkincisi o vazifeyi hararetle yaptıran bir muhabbet, arzu ve lezzet vardır ki buna da dai ve muktazi, ona yol açan ve onu gerektiren sebep denir. Mesela yemek yemek. İnsanı yemeğe sevk eden iştahtan gelen bir lezzet, bir arzudur. Sonra yemenin neticesi vücudu beslemek ve hayatı devam ettirmektir. Aynen öyle de velillahil meselul a'la, şu kainattaki dehşet verici ve hayret uyandırıcı sınırsız faaliyet Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin iki kısmına dayanır ve iki geniş büyük hikmet içindir. Bu hikmetlerin her biri de sonsuzdur. Birinci hikmet. Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna'sının had ve hesaba gelmez türlü tecellileri var. Mahlukatın çeşit çeşit olması o tecellilerin çeşitliliğinden kaynaklanıyor. O isimler daimi bir surette görünmek, yani nakışlarını göstermek ister. Nakışlarının aynalarında güzelliklerinin cilvelerini görmeyi ve göstermeyi, yani kainat kitabını ve birer mektup hükmündeki varlıkları her an tazelemeyi dilerler. Yani devamlı, yeniden manidar bir şekilde yazmayı ve her bir mektubu Zat-ı Mukaddes ve Müsemmayı Akdes, bütün noksanlardan ve kusurdan en uzak isimlerin sahibi zat ile beraber bütün şuur sahiplerinin nazarına göstermeyi ve onlara okutmayı gerektirirler. İkinci sebep ve hikmet. Nasıl ki varlıklardaki faaliyet bir iştah, arzu ve lezzetten kaynaklanır. Hatta her bir faaliyette kesinlikle lezzet vardır. Belki her faaliyet bir çeşit lezzettir. Aynen öyle de vacibül vücuda layık bir tarzda zatının istignasına mutlak bir surette her şeye sahip olup hiçbir şeye muhtaç bulunmayışına ve mutlak kemaline uygun bir şekilde sınırsız, mukaddes bir şefkat ve sonsuz mukaddes bir muhabbet var. O mukaddes şefkat ve muhabbetten gelen sınırsız mukaddes bir şevk var. O mukaddes şevkten gelen sonsuz bir mukaddes sevinç var. Ve o mukaddes sevinçten gelen tabir caizse hadsiz mukaddes bir lezzet var. Hem Rahman ve Rahim zata ait o mukaddes lezzetten gelen sınırsız merhamet göstermeden varlıkların kudret faaliyeti içinde kabiliyetlerinin potansiyelden fiile çıkmasından ve mükemmelleşmesinden kaynaklanan memnuniyetlerinden ve kemallerinden gelen tabir caizse hadsiz mukaddes memnuniyet ve iftihar vardır ki sonsuz bir faaliyeti gerektiriyor.
İşte felsefe ve fen şu ince hikmeti bilmediği için şuursuz tabiatı, kör tesadüfü ve cansız sebepleri şu son derece kuşatıcı ilimle, engin hikmetle ve her şeyi görerek yapılan faaliyetle karıştırmıştır. Dalalet karanlığına düşüp hakikat nurunu bulamamıştır. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme salli ve sellim ala kaşifi tilsimin kainatike bi adedi zerratil mevcudati ve ala alihi ve sahbihi ma damel erdu ve semavat. El baki vel baki Said Nursi. Ey bizim kerim Rabbimiz, bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi saptırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı bol olan Vehhab sensin sen. Ali İmran Suresi sekiz. Allah'ım kainatın tılsımını çözen Hazreti Muhammed'e, onun al ve ashabına yer ve gökler devam ettikçe, mevcudatın zerreleri adedince salat ve selam eyle. Kendinden başka her şeyin fani olduğu gerçek baki Allah'tır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz.